yüz kırk ülke başka yerlerde toprak kiralamak suretiyle kendini geleceğe hazırlamanın gayreti içindedir. Şimdiden kiralanan toprak miktarı ülkemizin yüz ölçümünün üç katına ulaşmıştır. Bu konuda en cazip yerde bakir ve bereketli Afrika topraklarıdır. Bir kez daha altını çizerek ifade etmek istiyorum. Toprak kiralamada amaç bugünün ihtiyaçlarını karşılamak değil, yarım asır, bir asır sonrasının taleplerine hazırlık yapmaktır. Türkiye olarak biz de bu amaçla çeşitli yerlerde toprak kiralamaya başladık.
Toprak kiralamada amaç bugünün değil, yarım asır sonrasının ihtiyacını karşılamaktır. Biz de toprak kiralamaya başladık diyen Cumhurbaşkanı Erdoğan, Sudan'da, Nijer'de toprak kiralandığını duyurdu. Bunun yanında yeni arayışlar içinde olduğunu ifade eden Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sözleri ise Türkiye'nin coğrafyaya nasıl hakimiyet kurduğunu gösteriyor. Türkiye, geniş coğrafyanın her köşesinde savunma hatları kuruyor. Yüzlerce, binlerce kilometre ötelerde garnizonlar oluşturuyor. Karada ve denizde direnç mevzileri inşa ediyor. Kızıldeniz, Basra Körfezi, Akdeniz'in ortası, Doğu Akdeniz, Ege, Kafkaslar ve Balkanlar'da, Afrika'nın derinliklerinde Türkiye varlığı görüyoruz şimdi. Askerlerimizle, uçaklarımızla, gemilerimizle, ticaret heyetlerimizle, insani yardım kadrolarımızla, dayanışma mesajlarımızla, dostluklarımızla hemen her yerdeyiz. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın birkaç sene önceki Sudan ziyaretinde Sevakin Adası'nı gündeme getirmesinin ardından gözler Kızıldeniz'deki adaya çevrildi. on dokuzuncu yüzyıla kadar Osmanlı toprağı olan Sevakin Adası, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Sudan ziyaretinde en ilgi çeken duraklarından biri olmuştu. Sudan ziyareti kapsamında ülkenin kuzeyindeki Port Sudan'dan Sevakin Adası'na geçen Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı'nın restore ettiği Hanefi Camii'nde namaz kıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, on dokuzuncu yüzyıla kadar Osmanlı'nın toprağı olan Sevakin Adası'nın tarihi önemine vurgu yaparak, Sevakin Adası'nı bize belli bir süre tahsis etseniz de biz bu adayı aslına uygun olarak yeniden inşa ve ihya etsek. Ömer el-Beşir kardeşim tamam dedi. Burayı inşa ve ihya ne demek biliyor musunuz? Burayı yerle bir edenlere şu cevabı vermiş olacağız. Siz geldiğiniz buraları yerle bir ettiniz. Sizin o buraları yerle bir etmeniz bizim sakalımızı tıraş etmeye benzer. Unutmayın ki biz burayı öyle bir inşa ve ihya edeceğiz ki kesilen sakal çok daha gür biter. Siz bunu göreceksiniz, dedi. Türkiye iki bin on birden bu yana adayı turizm sektörüne kazandırmak isteyen Sudan'a destek veriyor. TİKA, adada Hanefi ve Şafi camilerinin yer aldığı kompleksin restorasyonunu ve çevre düzenlemesini tamamladı.
Osmanlı İmparatorluğu döneminde bin sekiz yüz yirmi birde inşa edilen ve gümrük işlemlerinin yapıldığı tarihi binayı da aslına uygun restore eden TİKA, binanın önüne ayrıca seyir iskelesi inşa etti. Kurum, muhafaza binasının yenileme çalışmalarına iki bin on altıdan bu yana devam ediyor. Sudan'ın kuzeydoğusunda Kızıldeniz kıyısında bir liman kenti olan Sevakin Adası, Türkiye için tarihi öneme sahip. Yüzyıllar boyunca Osmanlı İmparatorluğu'na bağlı olan ada, ticari ve ekonomik öneminden dolayı Sudanlılar tarafından Afrika'ya açılan kapı olarak nitelendiriliyor. Sevakin Adası, geçmişte Nubya bölgesinin en önemli limanıydı. Osmanlı döneminde Kızıldeniz ve Hicaz'ın denizden gelecek tehlikelere karşı güvenliği Sevakin Adası üzerinden sağlanıyordu. Sevakin Adası, bugünkü Eritre, Cibuti ve Kuzey Somali'yi kapsayan Habeş eyaleti valilerinin ikamet adresiydi. Yavuz Sultan Selim'in bin beş yüz on yedide Mısır'ı fethetmesiyle Türk topraklarına katılan ada, eyaletin merkezi konumundaydı. Kızıldeniz ve Hicaz'ın güvenliğini Sevakin Adası'ndan sağlayan Osmanlı İmparatorluğu, bölgeye önce kaleler, ardından idari binalar, camiler, hanlar, hamamlar inşa etti. Kızıldeniz, ticaretin kilit noktası olan Sevakin Adası sayesinde Osmanlı'nın iç denizi haline geldi. Adada tarihi Osmanlı Limanı'nın yanı sıra gümrük binası, Hanefi ve Şafi camileri gibi önemli eserler bulunuyor. bin sekiz yüz seksen ikide İngilizlerin Mısır'ı işgaliyle fiilen Türk hakimiyetinden çıkan Sevakin Adası, bin dokuz yüz yirmi üçte imzalanan Lozan Antlaşması'nın on yedinci maddesi uyarınca İngiliz işgalindeki Mısır'a bırakıldı. Ada bin dokuz yüz elli altı yılında İngilizlere karşı bağımsızlığını kazanan Sudan topraklarının parçası oldu. Afrika'dan hac kafilelerinin deniz yoluyla kutsal topraklara uğurlandığı Sevakin Adası'nda kırk binden fazla Sudanlı yaşıyor. Ekonomi ve altyapının yok denecek kadar az olduğu ada sakinleri balıkçılık yaparak hayata tutunmaya çalışıyor. Ada sakinleri iş bulma umuduyla son yıllarda Kızıldeniz Eyaleti merkez şehri Port Sudan'a göç ediyor. Sudan'ın kuzeydoğusunda Kızıldeniz'in batı kıyısında düz ve oval bir ada olan Sevakin, yüzyıllardır önemli bir kültür ve ticaret limanı olarak hizmet gördü. Sevakin Adası, üç bin yıldır güçlü imparatorluklar için stratejik ve hayati öneme sahip liman oldu. Sevakin Adası'nda üçüncü Ramses, milattan önce onuncu yüzyılda bir liman inşa etti. Afrika'nın Kızıldeniz'e açılan ticaret limanı olan Sevakin, yine Afrikalı Müslümanların Mekke'ye gitmek için hac kapısı oldu. Osmanlı İmparatorluğu'nun idaresi altındayken doğrudan İstanbul'dan yönetilen bu adada Araplar, Afrikalılar, Türkler ve Hintliler gibi çok milletten insan yaşıyordu. Burada farklı milletlerden insanların aralarında yaptıkları evliliklerle çok zengin bir kültür oluştu. Sevakin geliştikçe Sudan sahillerine zenginlik getirdi. Sevakin'de binalar taşlaşmış mercanlardan inşa edilmiş. Binaların duvarları işlenmiş ağaç ve taşlarla süslenmişti. Sevakin, on dokuzuncu yüzyılda Doğu Afrika'dan getirilen kölelerin başka ülkelere gönderilmek üzere toplandığı bir ada haline gelmişti.
Köle ticareti ortadan kalkmaya başladığı zaman önemini kaybetmeye başladı. bin dokuz yüz on sekizdeki büyük depremden sonra Sevakin harabeye döndü. Adanın sığ suları ve mercan yapısı sebebiyle ve yirminci yüzyılda Sudan Limanı'nın inşasıyla ticari önemini kaybetti ve hayalet bir şehre döndü. Bir zamanların mercan şehri olan Sevakin, şimdi eski kalıntılarıyla bir turizm sanayine dönüştü. Sevakin hala haç için kullanılan bir liman olarak hizmet vermeye devam ediyor. Türkiye hem kendine yönelen tehditleri savuşturuyor, kendisini çevrelemeye dönük hesapları bozuyor, hem de bulunduğu ülkeleri savunmaya alıyor. Gücü yettiğince destek olmaya çalışıyor, ortak alanlar inşa ediyor. Dört yıl önce İran sınırından Akdeniz'e terör koridoru haritası çiziyorlardı. O çöktü. Daha neler çöktü? Doğu Akdeniz'deki çevreleme çöktü. Akdeniz'den kovma planları çöktü. Ege'den, adalardan köşeye sıkıştırma projeleri çöktü. Kafkaslardan sıkıştırma planları da çökecek. Türkiye şimdi Libya'da, Suriye'de, Irak'ta. Türkiye çok sayıda askeri üssüyle bütün coğrafyada. Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudi Arabistan üzerinden Türkiye'ye karşı bir Arap cephesi kuruldu. Muhammed bin Zayed ve Muhammed bin Selman üzerinden bölgenin tamamında Türkiye'ye karşı bir savaş ilan edildi. Efendilerinin, patronlarının kimler olduğu apaçık ortada. Biz onları biliyoruz. Güya Erdoğan'ı devirip Türkiye'yi durduracaklardı. Bu amaçla on beş Temmuz'da bile yer aldılar. Bölgedeki bütün terör örgütlerini Türkiye'nin üzerine saldılar. Katar'ı işgal etmeye kalkıştılar. Suriye'de, Irak'ta, Libya'da Türkiye ile savaşa tutuştular. Sudan'da darbe yaptılar. Somali'ye Türkiye ile ilişkilerini kesmesi için baskılar yaptılar. Akdeniz'de Yunanistan, Rum yönetimi, Fransa, İsrail ve Mısır'la ortaklıklar kurdular. En son Ermenileri Azerbaycan'a saldırttılar. Kim, hangi ülke dört yıl içinde on beş Temmuz'dan bu noktaya gelebilirdi? Terörü kırabilir, sınırlarını temizleyebilir, tehditlerin kaynağına kadar gidebilir, bir Türkiye ekseni algısını oluşturabilirdi. Akdeniz'den Basra Körfezi'ne, Kızıldeniz'den Hint Okyanusu'na, Arnavutluk'tan Azerbaycan'a kadar elini uzatabilirdi. Ortada bir Türk mucizesi var. Bölgedeki her ülke Türkiye'yi bir umut olarak görmeye başladı. Bunu dünya anladı, içeridekiler anlamadı. Artık bu ülkeyi içeriden vurmayı bırakın. yirmi birinci yüzyılı bu millet için felaket yüzyılına dönüştürmeyin. B A E, Türkiye ile savaşında bedel ödemeye doğru hızla yaklaşıyor. Gün gelecek Suudi Arabistan'da Türkiye'den yardım istemek zorunda kalacak. Hamaset değil, duygusal infialler değil, jeopolitik akılla, coğrafya kimliğiyle, bilgelikle, sabırla büyük bir yol yürünüyor. Kendini bu topraklara bağlı hisseden herkesin bu mücadeleye omuz vermesi gerekiyor. Çünkü yeni siyasi dil, kimlik budur. Erdoğan, Türkiye'nin Akdeniz'de de Libya'da da geri adım atmayacağını, başladığı işi devam ettireceğini, Libya'da bütün gücüyle var olacağını yine en üst düzeyde gösterdi. Asker göndermek, kara ve hava birimleri sevk etmek, donanmayı Libya açıklarına nakletmek dahil, Türkiye Libya'yı Akdeniz'deki büyük güç hesaplaşmasının en önemli kalelerinden biri görüyor. Bütün hazırlıklarını da buna göre yapıyor.
Hafter adında bir terör baronu üzerinden Libya'nın bölünmesine, paylaşılmasına karşı çıkıyor. Ağırlıklı olarak Fransa'nın A B D ve İsrail adına hareket eden Suudi yönetimi, B A E ve Mısır'ın bu ülkeyi işgal etmesine açık biçimde karşı çıkıyor. Ülkenin bir terör üssüne dönüştürülmesine, ki terör örgütleri artık B A E üzerinden yönetiliyor, Akdeniz'e, Orta ve Kuzey Afrika'ya müdahale üssü olmasına karşı çıkıyor. Bakalım bundan sonra neler olacak?